Şekilde C G eşit X, G F eşit Y, E F eşit iki, C D eşit üç, F B eşit dört, A B eşit altı ve A B, C D, E F birbirlerine paralelse X artı Y toplamı kaçtır? Burada benzer üçgenlerimizden yararlanacağız. Dikkat edersek şu açılarımız iç ters D ile A eşit. Şu C açısıyla da B açısı iç ters eşittir. Burada şu küçük üçgenle C D G ile şu G E F arasındaki benzerlik orantısını yazarsak burada X bölü Y eşit olacak üç bölü iki. Buradan X'in Y cinsinden eşiti üç Y bölü ikidir. Diğer taraftan aynı bu üçgenimizle şu G A B üçgenimiz benzerdir. Hemen benzerlik orantısını yazarsak üç bölü altı eşittir X bölü Y artı dört. Burayı sadeleştirelim. bir, iki. İçler dışlar çarpımı yaparsak buradan iki x eşittir Y artı dört. Burada x'i üç y bölü iki demiştik. üç y bölü iki yerine yazarsak iki ile çarpımdan bunlar sadeleşecek. Eşit y artı dörtten üç y. Y'yi birinci tarafa aldık. iki y eşit dörtten y iki bulduk. Ve x'i bulacağız. Nereden bulacağız? Şuradan. X eşittir. Getirip burada y'nin yerine iki yazarsak buradan x üç olur. Bizden istenen x artı y toplamıydı. X üçtü. Artı y iki idi. Bu toplam kaç olur buradan? beş olur.